Efendim, Patron Sensin ekibi olarak sektörler arası yolculuğumuz Datça'da devam ediyor. Datça'nın güzelliklerini saymakla bitmez ama ben özellikle mimari yapısına parmak basmak isterim. O güzelim Arnavut kaldırımları, taş evleri, aklınızda canlandı mı görüntüsü şu şekilde? Şimdi yanımda mimarımız, genç mimarımız Enis Bey var. Tabii ki Datça mimarisi bize ilham verdi ama onda nasıl yankı buldu merak ediyoruz. Bunları öğrenmeden önce de kendisini tanımak isteriz. Enis Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Datça'nızı çok beğendik. Çok güzel yerler burası.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şimdi biraz sizi tanımak isteriz. Sizler acaba ne zamandır bu sektördesiniz?
Tabii ki. Öncelikle kendimden bahsetmem gerekirse adım Enis Sönmez.
Hı hı.
Mimarım. bir Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi doğumluyum. Benim ilk okul hayatım inşaat teknikerliği bölümüyle birlikte başladı. İki sene orada okuduktan sonra mimarlık bölümüne geçiş yaptım. Ee, okul okurken bir yandan da iş hayatıyla da birlikte e, zaten çocukluğumdan beri yapıyordum bu işleri. Ee, okul hayatıyla birlikte daha da böyle bir resmiyete döküldü. Daha da işlerimi geliştirdim ve kendimi de tabii ki geliştirdim. Aslında bizimkiler bin dokuz yüz seksen beşte Datça'ya yerleştiler. Muş'tan Datça'ya yerleştiler. Aslında biz aslen Muşluyuz. Aslında bir iç göç yaşandı diyebiliriz. Ee, baba tarafının hepsi burada bulunmakta. Anne tarafında bir kısmı burada. Ee, yıllardan beri hep bu sektördeyiz. Lakin bir tek benim babam, yedi erkek kardeşten bir tek benim babam sadece e, gıda sektörüne yöneldi. Ama benim de hep bir tutkulu hayalim olduğu için inşaat sektörü ve mimarlık, e, ben de bu işe yöneldim.
Hı hı. Zaten Enis Bey mimarlık deyince gözleri ışıldıyor. Genç bir mimar kendisi ve Datça'da da eminim güzel işler yapıyordur. Şimdi o işleri öğrenmek isterim. Şimdiye kadar Datça'da nasıl projeler geliştirdiniz?
E, bu zamana kadar yaklaşık e, proje hayatına bir buçuk iki seneden beri daha çok yeniyim diyebilirim aslında. E, belli bir belediyemizin bizlere sunduğu bir imar durumu, imar belgeleri vesaire var. Biz onlara göre yönelik hareketler yapıyoruz, çizimler yapıyoruz. Tabii ki bir mimarın kalemi e, ne kadar kuvvetli olursa o kadar güzel projeler ortaya çıkıyor ama bizim burada e, mal sahiplerin istekleri de çok önemli. Lakin e, kısıtlayan tabii ki şeyler var e, ve her bahçeye, her eve bir bahçe vermek zorundayız. Daha sonrasında bir projeye başlarken gidip bir analizler yapıyoruz. Biz bu analizleri yaparken de e, gerek çevre koşullarından, gerek arazinin koşullarından, ikliminden, binayı nereye konumlandıracağımızdan bahsediyoruz. E, bahsettikten sonra da biz bunu projeye döküyoruz tabii ki.
Detaylar önemli. Mimari bir yapıdan bahsediyoruz nihayetinde.
Tabii ki. Kesinlikle.
Peki Datça'nın mimarisinden esintiler de var mı acaba tasarımlarınızda?
Kesinlikle var, kesinlikle var. Zaten bizi proje yaparken ve inşaat e, tasarımını yaparken Biz daha çok geçmişten günümüze Datça'nın doğallığını e, ve mimarisini bozmayacak şekilde tasarlıyoruz.
Evet.
Lakin e, taşından tutun, seramiğinden, ahşabından, ağacından her şeyine kadar özen gösteriyoruz. Zaten büyük şehirden gelen insanlar e, yoğun tempodan, insan yoğunluğundan kaçıp, şehir hayatından kaçıp buraya sakinliğini, doğa, doğal hayatı yaşamayı e, hedefliyorlar, düşünüyorlar.
Evet.
Bizler de bunlara göre tabii ki esintiler alıyoruz. Bunları projemize yansıtıyoruz.
Evet, mimari açıdan kültürel yapımıza da sahip çıkmak adına genç bir mimarla birlikte bunları konuşmak da bana ayrıca keyif veriyor zaten.
Teşekkür ederim.
Şimdi birazcık daha sizi tanımak isterim.
Tabii ki.
Ee, size nasıl ulaşabilecek izleyicilerimiz, sizi merak ediyor olacaklar. Sizleri nasıl bulabiliriz?
Şu şekilde e, benim sosyal medya e, sayfam var ve o sosyal medya üzerinden bana her türlü telefonla, e-postayla e, ulaşabilirler. E, ayrıyeten bir mimari e, açıdan projeler yapıyoruz ve o mal sahiplerinin de e, projelerini anahtar teslim yapıyoruz. Zaten ortaklarım ve iş arkadaşlarım var. Elektrik mühendisinden tutun harita mühendisi vesaire. Hepsi onlarla birlikte çalışıyoruz. Dediğim gibi bana da e, hem telefon numaramdan, sayfamda ulaşabilirler. Biz insanlara olabildiğince rahat, konforlu bir alan oluşturuyoruz. Yani daha çok küçük dairelerden kaçıp onlara daha konforlu, daha lüks, daha geniş, daha ferah bir yaşam alanı oluşturuyoruz. İnsanların istekli, istekleri doğrultusunda hiç şaşmadan, hiç çizgimizi bozmadan biz bu yönde ilerlemeye devam ediyoruz ve devam da edeceğiz.